Hadi gel bize geçelim.
Abi YouTube'a atılacak.
Alabilir miyiz?
Benim söylediğim buna niye?
Biz gidiyoruz. Tamam reis.
Öyle mi?
Göktaşı dövmesi varsa karışmıyor. Hemen çekelim.
Biz almayız.
Gel gel. Gel gel.
Çok teşekkür ederiz. Hala olayın şokuyla şu anda konuşuyoruz ama yine saat dört dört buçuk sularında çalışan arkadaşımızla birlikte müşterimize satış yapıyorduk. O anda bir arkadaşımız bileziğe bak, bakmak istediğini söyledi. İşte dükkanın yoğunluğundan faydalandı açıkçası. O arada bileziği işte ne kadar fiyatı olduğunu falan sordu. Biz işte yirmi iki bin lira civarında olduğunu söylemiştik. O anda arkama döndüğümde başka müşteriye de bakarken işte çalışan arkadaşımız şaşkınlıkla abi dedi. Ne oldu dedim. Bileziği alıp kaçtı dedi. Olayın şokuyla hemen arkasından koştum. İşte arkasından çarşı içinde koştum. O anda da bayağı bir uzaklaştı. Ben de hırsız var diye bağırdım. Sonra iki tane genç arkadaş da benim önümden koştular. Çocuğu yakaladılar, bileziğimizi aldık. Daha sonrasında polis arkadaşları aradık. Dükkanımızdan aldılar ve gittiler. Bu şekilde bir tatsız bir olay yaşadık bugün iş yerimizde.